Derneği'nin bir e, çalışması yok. Geçtiğimiz hafta tabii çok önemli isimlerin e, seksenli yıllarda cinayetlerle öldürüldüğü, işte Abdi İpekçi'nin, Uğur Mumcu'nun, e, Muammer Aksoy'un öldürüldüğü bir dönemdi. Ben bunların içerisinde e, bir Atatürk evladı olarak sadece ve sadece e, Uğur Mumcu'yu sayarım. Bunu da arz edeyim. Muammer Aksoy ve Abdi İpekçi'nin tabii ki öldürülmesi hiç hoş değil. Tabii ki şiddetle kınıyorum. Tabii ki rahmet diliyorum ama e, bulundukları durum ve yapmış oldukları geçmiş e, dönemki faaliyetleri sebebiyle bir de e, Sabatay kökenleri sebebiyle kendilerini pek fazla tutmam. E, bunu da belirteyim. Bilmeyen arkadaşlar böyle her yere zıplayıp böyle devrim şehidi. Neyin devrim şehidi ya? Bu kadar bu kadar mı cah cah cehalet var ya? Neyin devrim şehidi? Tamam şehit ama öyle devrim şehidi falan değil. Yani böyle saçma sapan paylaşımlar yapan arkadaşlar görüyorum. E, gomikazesiniz yani, kusura bakmayın. Evet. Ee, en son Japonya dedi ki e, biz dedi e, tüm e, şeylerde e, sahil güvenlik boyunca e, Çin'in e, tacizlerine, mütecavizlerine daha fazla dayanamayacağız. Bakın şu anda canlı yayında.